Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz canlarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız bizler de iyiyiz. Geceden bir pişi hamuru yoğurup koymuştum arkadaşlar. Maşallah şey olmuş. Ha, tencereden dışına çıkmış. Sıcak olunca hmm, sünger gibi kabarmış. Dışındaki kurumuş bile değil mi?
Tabii. O saat kabarır.
Sıcak suyla yumurunca. Şuna bakın. Bak tam ele geliyor. Çok güzel hamur olmuş. <laughs> Yapışmıyor filan. Hemen yapalım iki dakikada. Sofra bezini de makineye atayım da.
Herhalde maya çok olmuş herhalde. Maya.
Niye?
Maya çok olmuş. Şey olmuş.
Hemen kabarmış işte. Sıcak suyla olunca ondan kabarmıştır.
Tabii. Soğuk suluymuş bana. On gün bekle.
Aynen. Küçük oklavayla biraz un getirelim. Çünkü cıvık. Nasıl yapacağız?
Hmm. Yok diyor, sünger gibi varmış da.
Yine de yapamayız. Nasıl yapacağız?
Tabii canım olacak. Malzeme.
Çocuklara değişiklik olsun dedim arkadaşlar. Her şey yemiyorlar çünkü. Dedim bugün de pişi olsun. on beş tatil olunca her şeyi seçiyorlar. O yüzden dedim farklılık bir pişi yapalım sabaha. Biz de yiyelim hem. Sıcak sıcak güzel olur. Şöyle pişimizi yaparken görüşelim. Evet arkadaşlar, biz şöyle pişilerin pişileri yapacağız. Hamurumuzu başladık. Çok güzel bu arkadaşlar. Bu tarif yağ çekmeyen, kıvamında tam pişi. Şuna peçete koyayım ben de. Şunun içine çamaşır makinesini çalıştırıvereceğim de sofra bezlerini.
Ne?
Çamaşır makinesini derim.
Hmm.
Çalıştırıvereydim derim.
Yoksa da
Var içinde sofra bezleri var da.
Güzelden biri. Çamaşır gibi. Arka tertemiz.
Aynen. Şöyle tepsime de peçeteyi serdim arkadaşlar. Çok mu cıvık olmuş?
Hı, ele gelmiyor. E, iyi olur bir şeysi.
Pamuk gibi kabarır. Şöyle arkadaşlar biz beze, bezelerimizi yapalım. Pişimizi yaparken görüşürüz. <clears throat> Şöyle arkadaşlar bezelerimizi yaptık. Bununla birlikte şimdi şuraya yağımı koydum. Şuraya tepsimi hazırladım. Şuraya dur dur dur. Elini çeksin.
Bu yanda dursun da ya.
Şöyle arkadaşlar. Çok unlu olmasın da. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne işler görüyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? Çok büyük olmasın. Şimdi ta, dur atmayalım daha da. Ha, şurada dursun da. Yağ kızarsın. Tamam.
Dışarıya ateş yakıncaya kadar arkadaşlar. Hani tüpte yapıverelim dedik. Hani dışarıyla kim uğraşacak?
Getir götür oluyor, sığdırıyor.
<laughs> O tarafa bu tarafa, o tarafa bu tarafa.
Hmm. Yapışmasa
Hamur ustaları gibi o tarafa bu tarafa, o tarafa bu tarafa.
şey sığmadığında
Şunun bir tanesini bir deneyeyim arkadaşlar.
bir hal durdu. Ben toparlayayım.
Kızardı zaten, kızardı.
Hı.
Kızardı, atma.
Atmayayım.
Atma atma, kızardı. Şöyle.
Yavaş yavaş yık.
Heh.
Dur kızarsın.
Şunu da ver.
Elini yıkan diye lütfen. Ayağımı gelir gelecek ama.
Gidişiyor mu?
Ha.
<laughs> Gelecektir.
Usulümü götür dedim dedi.
Ha. Görümcemi de kahvaltıya çağırdım arkadaşlar. Pişi yaptım gel diye. O da bakalım arabayı kullanabilirse gelecek.
Kullanıyor da.
Yavaş yavaş gel dedim. Bir şey olmaz. Ben kendim cesaret edemiyorum. Ona cesaret veriyorum. <laughs> Bu da böyle bir şey işte.
Hı.
Benim kendi ehliyetim var ama kendim cesaret edemiyorum. Yani en azından bir kişi bari kullansın da aileden dedik.
Cesaret oldu, bile tanıyacağım.
Tanıyorsun da olmuyor işte. Cesa- ona da bir cesaret ister.
Yolumu takip edeceğim. Mal arabayı öyle kullanmak bildin gerisi bir şey oluyor.
Konya'dan falan getiriyorum arkadaşlar. İnan bu çarşıda araba kullanmak yani çok sıkıntı.
Tabii. Çarşı o yana bu yana araba. Alnına vuruyorlar hiç. Millet tanımıyor.
Aynen öyle. Hemen pişer, hemen yapalım.
Pişse
Pişer pişer şimdi.
sert olmasa yağ iyice kızaracak. Ben sana bir fakat iyi.
Ya kızarmış zaten. Baksana fakır fakır kaynadı.
Kızarıp da birden kakıverince. Oraya sığmaz eğer kabaracağız.
Ne bileyim.
Bastırmaya gelmiyor.
Hmm, bayağı poğaça hamuru gibi olmuş. <clears throat> Bir telefon görüşmesi yaptım arkadaşlar. Tekrar geldim. Şöyle pişiler de maşallah yemek kaynar gibi kaynıyor fakır fakır.
Güzel.
<laughs> He?
Güzel değil arkası gelir.
He.
Yerlerini değiştirmek zorundayım.
Sıcağıyla. Gelin arkadaşlar birlikte yiyelim vallahi sıcak sıcak. <clears throat> Çayla da güzel olur.
Kızarıp geliyor.
Hmm, yeni yeni.
İlk ekmek de de öyle oluyor. Her şey de öyle oluyor. İlki güzelsin.
Aynen ilkler şey oluyor, sıkıntılı oluyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Ama şey, iki şey ancak o yeniydi tekinlerden değildi. Ben patlamaz değil. Kızardım ben yetiştirme. İkisi yeter, sığmaz. Sığ.
Yeter mi?
Sığar. Şunu.
Dur şunu atayım.